Yaşam pratik gücü. Fitness ile bir erkeğin içindeki uyuyan canavarı uyandırıyor. Hayvani yönde pozitif şekilde bağ kurmanı ve daha iyi hissetmeni sağlıyor. Ağırlık kaldırmak bu yüzden çoğu erkek için en iyi terapi yöntemidir. E doğru. Yine böyle evrimsel bir bakış açısıyla bakarsak erkeğin özellikle belli bir hormonal sistemi var. Yani optimum hormonal değerleri var. Bu hormonal değerlerin de bu optimum seviyede olabilmesi için erkeğin biraz hareket etmesi, biraz baskıya, strese, yüke ufak da olsa fizyolojik bir şiddete maruz kalması lazım. Bunları belli oranlarda yaparsa o normal doğasına uygun biraz daha, yani buradaki arkadaşımızın dediği gibi hayvani yönünde pozitif bir gelişim salgılayabilir. Bu tabii ki romantik bir laf olmuş. Ama içindeki uyuyan canavar dediği aslında ağırlık ve direnç egzersizlerinin özellikle testosteron hormon seviyeleri, özellikle free testosteron üzerinde pozitif etkileri olduğu biliniyor. Normal sedanter, yani hareketsiz bir yaşam süren bireylere göre ağırlık çalışan bireylerin testosteron seviyeleri, doğal testosteron seviyeleri bir nebze de olsa daha fazla yükseliş içinde olabiliyorlar. Bu da onun dediği gibi işte hayvani yönünde pozitif bir e, ilişki kurmasına, içindeki canavarla pozitif yönde bir ilişki kurmasına neden olabiliyor.